Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda namazın kılınış şartlarını, içindeki şartları arz etmeye çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Namazın kılınış şartları. Rükünler manasına da geliyor. Birincisi iftitah tekbiri. Başlama tekbiri demek. Allahu Ekber demek. Allahu Ekber diyerek erkekler ellerini kulaklarının hizasına kaldırırlar. Kulak memelerine baş parmaklarını değdirirler. Hanımlar da göğüs üzerine ellerini Kabe'ye doğru çevirerek tekbir alırlar. Bu namazın farzlarından birisidir. İkincisi gücü yetenlerin ayakta durması. Buna da kıyam diyoruz. Gücü gittiği halde eğer namazda oturuyorsa, ayakta kılmıyorsa namazını, namazın bir farzını yerine getirmediğinden dolayı fasit olur. Namazı olmaz. Hasreten dikkat edecek. Namazını ayakta kılmaya dikkat edecek. İnsanın ayağında rahatsızlık olabilir, belinde rahatsızlık olabilir. Hasta olan bir insanda kendini zorlayıp hastalığına rağmen kendisini zorlarsa bu da doğru bir davranış olmaz. Yani Allah güç yitiremeyeceğimiz hiçbir ameli bizden istemeyeceğinden dolayı gücümüzün yettiği kadar ayakta kılmaya çalışacağız. Namazı terk etme diye bir kavram yok. Hasta dahi olsak namaz mutlaka eda edilecek. Namaz dinin temeli, dinin direği. Ayakta duramıyorsa oturarak, oturarak kılamıyorsa yatarak, yatarak da hareket edemiyorsa imayla gözlerini hareket ettirerek, aklından geçerek, hangi rüknü eda ettiğini aklından geçirerek namazını eda edecek. Diğer türlü namazın terki asla söz konusu değil. Bir Müslüman namazını terk etmez. Bu hususta hassas olmalıyız ki Rabbimizin merhametine, affına, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olalım. Namazda Kur'an okumak, namazda kıraat, namaz kılanın kendisi işitecek kadar diliyle harflerini dosdoğru çıkararak Kur'an-ı Kerim ayetlerinden bir miktar okumasıdır. Bu namazın farzlarındandır. Namazda kıraatın farz olan miktarına gelince bu miktar İmam-ı Azam'a göre kıraat farz olan her rekatta pek kısa olsa bile bir ayettir. Böyle bir ayet okundu mu bu farz yerine getirilmiş olur. İmam Muhammed ve İmam Yusuf'a göre, İmameyn'e göre kısa 3 ayet veya uzun bir ayettir. Namazlarda rükû, namazların bir rüknü olduğundan rükû da farzdır. Kıraattan sonra eğilerek rüküye varılır. Baş ile arka düz bir istikamette bulunur. Eller dizlere kadar varır. Yani konur böyle eller. Rükûda ellerimizin dizlerimize, diz kapaklarımıza konması ve tam düz duracak şekilde. Yani hatta büyüklerimiz eskiden bardak konduğu zaman duracak pozisyonda olması lazım derlerdi. Bu sağlıklı olan bir insan için geçerli. Beli ağrıyan bir insan eğilebildiği kadar eğilecek. Onun da rüküsü Allah'ın izniyle kabuldür. Secde, ellerimizi, alnımızı, dizlerimizi yere koymak secde etmektir. Erkekler Kollarını yere yapıştırmazlar. Kollarını yukarıda tutarlar. Elleri yere basar. Alnını, burnunu, ellerini, dizlerini secdede bulundurur. Hanımlar kollarını yere yapıştırırlar. İkisinin arasında böyle bir fark var. Buna da dikkat etmek gerekiyor. İki tane secde yapıyoruz her namazda. Bu iki secde arasında da en azından bir Subhanallah diyecek kadar bir zaman dilimini bırakmak. Namazı eda ederken yem toplar gibi yerde, yani namazdan hırsızlık yapmamak gerekiyor. Namazdan çalmamak gerekiyor ki Efendimizin ifadesi bu. Rükünlerine hakkıyla riayet ederek namazı eda etmek lazım. Kade-i ahire. Namazların sonunda tahiyyat okuyacak kadar oturmaktır. Buna kade-i ahire deniyor. Son oturuş manasına da geliyor. Oturduğumuz zaman ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat duasını okumak son rekatta. Salli barik Rabbena dualarını okuyup sonra da selam vermek. Rabbim rükunlarına uygun bir şekilde namaz kılmayı, namazlaşmayı, namaz müminin miracı olduğundan dolayı devamlı miraç yapmayı, namazla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba ettiğimizi, Rabbimizin emrini yerine getirdiğimizden dolayı onun rızasını hakkıyla kazanmayı bizlere nasip etsin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.